Tempra Günlükleri kanalımıza
Şimdi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
herkese SA.
Sevgi.
Baba kız selamımız bunlar bizim. Bugün Tempra Günlükleri kanalında yine güzel bir video ile karşınızdayız. Benim izin günüm. Bugün ne günü?
Baba kız günü.
Evet, bugün baba kız günü. Bugün baba kız eğlenmece yapacağız. Gezeceğiz. İşlerimiz var, onları halledeceğiz. Öncelikle nereye gideceğiz?
Tabii ki de.
Kargoya gideceğiz.
Evet.
Kargoya gidip ne yapacağız? Kargo bırakacağız. Sonra kargo alacağız.
Evet.
Sonra nereye gideceğiz?
Sonra gezme başlasın.
Hayır, iş bitmedi daha. Sonra muhasebecinin yanına gideceğiz.
Muhasebeci kim ben bilmiyorum ama.
Orada ablalar vardı. Sana böyle bir şeyler vermişlerdi geçen gittiğimizde.
He,
Muhasebeciye gideceğiz. Muhasebeye fişlerimizi vereceğiz. Faturalarımızı vereceğiz. Ondan sonra ne yapacağız?
ondan sonra da gezmeye gideceğiz.
Bu videoda bomba şeyler gelecek değil mi baba kız gezmesi?
Evet.
Neler yapalım bugün? Neler istiyorsun? Nereye götüreyim seni?
Optima'ya oradan şeye gidelim böyle hani Optima'ya benzeyen bir şey vardı ya, böyle dönen şeydi böyle hem kırmızı hem beyazlı.
Optima dediğin yer benim çalıştığım yer değil mi?
Hı hı.
Optima değil orası ama Optimum orası.
Optimum.
Optimum. Optimum. Neyse tamam, bugün yapacağız bir şeyler ama Optimum'a gitmeyelim bugün. Ben hep oradayım zaten. Sen de geliyorsun devamlı. Bugün başka şeyler yapalım.
Evet.
Olur mu?
Nereye gidelim?
Şimdi biz Oscar'ın içindeyiz. Arabamıza bindik. Böyle bir giriş yapalım istedik buradan. Klimamız da böyle açık püfür püfür. Oscar'la yollara düşeceğiz. Ama önce küçük işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Ondan sonra da baba kız gezmeleri başlasın.
Ne? Son.
Hadi bir hokus pokus yap. Bir dakika.
Fokus.
Bak şimdi direkt böyle birazcık yukarıya kalk da bir görün ya. Kafan görünüyor sadece. Heh, öyledir.
Fokus pokus. Fokus pokus.
Neredeyiz?
Tabii ki de gene şirin yer. Şirinler.
Burası Şirinler mi, Şirin Yer mi?
Şirinler.
Burası Şirin Yer. Ama sen senin tabirinde Şirin Yer diyorsun değil mi? Ne gördün orada?
Şirin.
Şirin mi? <laughs> Bir tane şirin burada Kumsal. Bak.
<laughs>
Şirinlerin arabası. Hadi gel gidelim. Baba kız gezmeye devam ediyoruz değil mi bugün?
Ay. Evet.
Baba kız gezmesi devam.
Merhaba.
Şirin yerde ne yapacağız?
Şirin şirin gezmeye geldik buraya. Tabii ki de gezeceğiz.
Ama buraya bakarak konuşur musun? Anlamadım dediğini.
Gezeceğiz işte. Böyle gezeceğiz.
Ondan sonra?
Ondan sonra sabahın doğru.
<laughs> Çok kötü bir espriydi Kumsal. Bekle bir saniye. Bekle. Bekle bir.
<laughs>
Bekle bir. Dur bir dakika.
Efendim.
Ondan sonra
Soğan doğru.
soğan mı? Soğan mı?
Soğan.
Soğan o. Soğan değil.
<laughs>
5 yaşında olunca böyle oluyor. Çekiştirme tişörtünü.
Tamam. Niye arka arkaya gidiyorum?
Seni çekiyorum.
Hadi inşallah bir şey çarpmazsın.
Çarpmam ben, çarpmam. Birazcık.
Dındırı dın dındır.
Biraz da seni böyle çekeyim.
Dın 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 dın.
Şimdi burada birazcık bir şeyler alalım.
Dın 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 dın.
Telefon kılıfımızı aldık zaten.
Telefon, telefon, telefon.
Telefon kılıfımızı aldık. İşimiz bitti. Kargoya gittik. Buradan bir şeyler alalım. Sana milkshake alayım mı?
Aa, gerçekten çok sıcak.
Çok sıcak. Sana milkshake alayım. O zaman tamam, soğuk.
Ama soğuk.
Hokus pokus yap. Bir dakika.
Fokus.
Hokus pokus yap. Direkt ışınlanalım. Milkshake alacağımız yere gidelim. Tamam mı?
Tamam. Fokus.
3, 2, 1.
Fokus fokus. Fokus fokus.
Nereye geldik?
Tabii ki de buraya.
Burası neresi?
Şirin şirin.
Milkshake almaya geldik ama, değil mi?
Buraya çok sıra olduğu için.
Çok sıra var. Bekleyelim mi?
Yok be, bence beklemeyelim.
Nasıl?
Bence beklemeyelim.
Ne yapalım?
Birazcık gezelim bence.
Gezelim birazcık.
Hı hı.
Almayacağız mı milkshake, almayalım mı? Beklemeyelim mi sırayı? Ama burada hep sıra oluyor. Bence bekleyelim, milkshake'lerimizi alalım. Gel hadi gidelim, sıraya girelim. Koş sıraya gir hadi. Koş sen de sıraya gir. Geldim. Geldim.
Gel.
Bak biz de burada sıradayız. Sıraya girelim, biz de alalım içeceklerimizi. Tamam mı? Ondan sonra içeceklerimizi alır gezeriz. Sıcak bugün değil mi İzmir yine Kumsal?
Burası da sıcak oldu.
Evet. Şimdi birazcık kapatalım. Bu sırayı bekleyelim. Bu sıra ne zamana gelir bize bilmiyorum.
Gelmezse bize sıra gideceğiz. Değil mi?
Evet. Evet. Bekleyelim bu sırayı. İçeceklerimizi alalım. Ondan sonra da içeceklerimizi aldıktan sonra da gidelim, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İçeceklerimizi aldık. Şansımıza kasada çok sıra vardı.
Hı hı.
Ama orada dondurma kasası bozulduğu için içeriden ödeme yapın dediler, değil mi?
Için. Evet.
Biz de koşturduk, herkesten önce ödememizi yaptık.
Evet.
Herkesten önce aldık içeceklerimizi. Şimdi nereye gidelim?
Hmm.
Oscar'ın yanına gidelim.
Evet. Oscar. Os os os.
He?
Os os os. Hı.
Oscar'ın yanına gidelim.
Evet. Oscar.
Oscar şu anda dinleniyor gölgede.
Hı hı.
Oscar'a gidelim. İçeceğin güzel mi? Afiyet olsun.
Hı. Tabii. Teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun. Günaydın. Bugün bir tutuksun sen Kumsal. Niye böylesin? Ben anlamadım ama. Şimdi Oscar'ın yanına gidelim.
Nasıl tutun?
Böyle donuk gibisin.
Yo.
Değil misin?
Don't feel.
Tamam. Böyle yanımdan yürü.
Okey. Hemen.
Yavaş yavaş yanımdan yürü. Burası böyle arabaların gelmediği bir yer. Şimdi Oscar'ın yanına gidelim. Seni bir yere götüreceğim ben.
Nere?
Nereye götüreceğim acaba seni?
Evet, merak ettim şu an.
Benim şimdi kafamda bir tane proje var.
Nasıl?
Benim kafamda şimdi bir tane proje var. Baba kız maceralarımızda kullanmak için bir tane bir alet almamız lazım. Gidelim onu alalım mı baba kız beraber?
Alalım.
Ama işte saat kaç? Şu anda saate bakmak lazım. Akşam da biz geçmiş olsuna gideceğiz ya Feyyaz dedene. O yüzden yetişemeyebiliriz. Bir bakalım. Gel gidelim bir Oscar'ın yanına, karar veririz, olur mu? Gel yavaş yavaş yanımdan. O iyi geldi ama milkshake de bu arada ya.
Evet. Güzelmiş şey.
Seninki neli?
Benimki çilekli.
Afiyet olsun.
Seninki neyle?
Benimki kahveli.
Hı.
Hadi bir şey yapalım. Yoruldum ben, biraz dinlenelim burada.
Evet.
Bir hokus pokus yap. Arabamız çok uzakta ya. Bir dahaki hokus pokusta da arabanın oraya ışınlanalım, olur mu? Hadi 3, 2, 1.
Okus pokus. Okus pokus. İşte arabamız. Oscar. Os os os.
<gasps> Nereye geldik?
Oscar'ın yanına.
Oscar'ın yanına geldik değil mi?
Oscar uyan.
Oscar gölgede keyif yapıyor. Değil mi babacığım?
Evet, Oscar uyan bak, şimdi gezmelere çıkacağız.
Şimdi az önce dedim ya ben seni bir yere götüreyim. Sürpriz vesaire diye.
Evet.
Şimdi saate baktım ben. Oraya gidersek ne oldu?
Öksürdüm.
Öksürdün. Soğuk geldi değil mi? Şimdi oraya gidersek akşam trafiği, geri dönüşte yetişemeyiz Kumsal.
Evet.
Ben sana başka bir sürpriz yapsam olur mu?
Olur.
Şimdi Oscar'la binelim. Buradan seni bir yere götüreyim ben.
Aa! Şimdi Luna Park'taydı değil mi?
Hayır.
Şeydi o zaman. Parklı. Park.
Parka gidelim mi? Birazcık. Az vaktimiz kalmış.
Olur.
Şimdi o dediğim yere gidersek yetişemeyiz. Oraya başka bir gün gidelim. Orada başka bir video çekelim.
Hadi söyle.
Birazcık uzak bir yer.
Söyle.
O benim projem var, kafamda bir şey almam gerekiyor dedim ya.
Hı hı.
Onu almak için başka zaman gidelim. Çünkü uzakta orası.
Aa, yani sürpriz o muydu?
Evet. Ama işte şu an gidemeyiz. Hadi bin arabaya.
Tamam. Nereden biliyorum?
Hadi oradan oradan. Oradan hadi. Ben sana kapıyı açayım. Hadi.
Ay, çok iyi.
Aa, kapıyı açmadan, arabayı açmadan nasıl bineceğiz ki arabaya, değil mi? Hiç söylemiyorsun sen de baba kapıları kilitli arabamızın diye.
Evet. Tabii ki de anahtar da açacağız.
Gel bakalım.
Hadi hadi hadi.
Küçük hanım, prenses. Bak şimdi efekt yapacağım Kumsal. Bekle. Bekle. Bak kendi efektimizi kendimiz yapacağız. Şimdi bu videoyu burada hani hep okus pokusla kapatıyorduk ya. Elini ayağını çeksen. Bak şimdi ben bu kapıyı kapattığımda video bitecek. Sen arabadan inerken video başlayacak sonra.
Tamam.
3, 2, 1, hop. Dananının. Video bitti. Kapı kapandı.
Evet.
Video açıldı. Kapı açıldı değil mi?
Evet, kapı açıldı.
Otomatik açıldı hem de.
Evet, otomatik.
Nereye getirdim seni?
Tabii ki de parka.
Evet, hadi yürü bakalım önden. Koştur birazcık.
Ben hızlıca oraya gideceğim.
Ama buradan gel, yoldan gidelim ya.
Dur.
Yavaş.
Hoppa.
Yürü önden sen.
Tamam.
Geliyorum ben.
Bakalım parkçık neredeymiş? Baba, salıncak varsa beni hızlı sallasana.
Tamam olur. Hadi sen önden yürü. Geliyorum ben.
Burası ne parkı? Fırat Yaşayan Parkı değil mi?
Evet, Fransa Parkı.
<laughs> Fırat Yaşayan Parkı. Söyle bakayım.
Fransa
Fransa değil, Fırat Yaşayan Parkı.
Fransa Yaşayan Parkı.
Evet, ne yazmışlar buraya? Bisiklet ve motosikletle giriş yasaktır. Burası çocuklar için değil mi?
Evet, çocuklar için.
Hadi bakalım. Önden önden sen koştur, geliyorum ben. Birazcık güneş yiyelim. Eylül güneşi.
Eylül.
Güneş insan vücuduna faydalı, biliyor musun?
Nasıl? Yani.
Ya güneş de görmemiz lazım. Hani böyle eski atalarımız bir söz söylemişler. Sen küçüksün bilmezsin ama güneş girmeyen eve doktor girer demişler, biliyor musun?
Hı?
Güneş girmeyen eve doktor girermiş.
Gerçekten mi?
Evet. Güneş önemli. İnsan vücudu için D vitamini veriyor güneş bize. Hadi yürü bakalım.
Park nerede ki?
Parkı kaldırmışlar mı? Biz ters taraftan geldik de öyle.
Bilmiyorum ki.
Biz buradan gelmiyorduk normalde.
Oradan değil mi?
Evet, oradan geliyorduk. Hadi yürü. Sen yürü. Aa, orada bir tane kuçu kuçu var.
Nerede göremiyorum ben güneşi.
Gölgede. Orada.
Göremiyorum ki valla. Valla şaka yapmıyorum.
Bak orada yatıyor. Bak bak karşıda.
Hadi.
Karşıda yatıyor. Buradan sağdan. Buradan.
Bak.
Bak kuçu kuçuyu da çekelim.
Peki.
Gözleri belermiş.
Evet.
Nasıl yatıyor?
Sıcaktan öyle oluyor.
Evet. Dırınınım.
İşte park. Hızlı salla. Hızlı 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 hızlı.
Tamam. Hangisine binmek istersin?
Nasıl?
Hangi salıncağa binmek istersin?
Hızlı.
Şu ikili olana binelim mi baba kız?
Olur ama hızlı salla.
Ama ben nasıl bineceğim ki buna?
Evet doğru. İki tane çocuk olması gerekiyor.
Bacak. Bunun içine bacaklarını takıyorlar, oturuyorlar, öyle sallanıyorlar. Ben sığamam ki buna. Şuna.
Gel aa buna.
Ama ona nasıl bineceksin sen?
Aa küçük. O da küçük.
Gel hadi şuradakine bin.
Bence de.
Buradaki salıncağa bin bence. Bu senin yaşıtların için daha uygun.
Düşecek şuna bak.
O pis, buna bin. O pis tozlu, buna bin. Hadi bin.
Düşecek. Bir dakika.
Hadi otur bakalım. Otur. Hop.
Oturamıyorum ki. Hızlı.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1. Hızlı, çok hızlı.
Başla. Ama bir taraftan hem seni çekip hem bu işi yapmaya çalışıyorum ya. O yüzden Baba kız eğlence günü bugün değil mi?
Evet. Ay.
Bugün daha çok gezeceğiz. Çok. Bugün akşam Feyyaz dedene gideceğiz geçmiş olsun ha.
Evet.
Oscar'la.
Oradan da
11. Ondan neydi senin espri be? Ondan sonra Soğan değil onun ismi, soğan.
soğan doğra. Soğan. Bak gördün mü?
Oo, neler yapıyorsun sen öyle ya Kumsal? Çok akrobatik hareketler <laughs> yapıyorsun ama düşersen çok gülerim, ben söyleyeyim bak.
Böyle yapabiliyorum.
Düşersen ben de sana gülerim.
<laughs>
Sen kendi kendine sallanamıyor musun orada? Hızlanamıyor musun?
Sallanıyorum da ama çok hızlı sallanamıyorum. Sallanabiliyorum da ama çok hızlı sallanamıyorum. Öyle eğlenemiyorum. O yüzden
Tamam. Hadi gel birazcık başka oyuncaklara da gidelim diyeceğim ama başka oyuncak da yok ki burada ya.
sadece kaydıraklar var değil mi?
Onlar da küçük çocuklar için. Değil mi? Orada gemi gibi bir şey yapmışlar. O ne? Kaydıraklara gidiyor değil mi?
Hı hı. Kaydırak gemisi. Aa!
Ne gördün? Bak şuna binsene Kumsal. Şuna binsene. Aha. Tarzan Kumsal.
O kadar yeter.
O kadar mıydı hemen? Bu kadarcık mıydı? Ne yaptın öyle? Anlamadım ben ne yaptığını.
Bak hareketler yapıyorum.
He, hareketler yapıyorsun.
Bak Spiderman şey yapmışlar ayı.
Evet. A'yı. A, A. A'yı değil.
A.
Şu şeye binsene.
A. Ne?
Kumsal şu yaylı zımbırtıya binsen, onun adı ne? Uçak gibi bir şey var orada. Karınca gibi. Geçen biniyordun ya, buna çok sallıyordun ya kendini.
Buluruz galiba.
Değil değil. Bence sağlam o.
Çok eğlenceli bu.
Buna da ben bineyim mi? Olur mu?
Sen çocuk değilsin ki nasıl bineceğim? Hem kamerayı tutmaktan uğraşacaksın hem de kendini sallamayı yapacaksın. Olamaz ki. Ben kamerayı tutayım mı o zaman?
<laughs> Şaka yaptım ki, sen bin eğlen.
Şimdi parkur yapalım.
Hangi parkuru?
Şu parkur.
Hadi yap bakalım, parkur yap. Survivor yap hadi.
Buradan geçti. Kumsal hızlı bir şekilde ilerliyor. Evet sayın seyirciler. Parkurda hızlı adımlarla gidiyor Kumsal. Acaba düşecek mi? Düşmeden geçebilecek mi? Bakalım denge tahtasında düşmeden yürüyebilecek mi? Evet, Kumsal hızlıca geçti. Denge parkurundan hızlı bir şekilde gidiyor. Evet, Kumsal aradaki farkı açmaya başladı. Bence düşecek artık. Düşmüyor, inatla duruyor. Düşmeden geçiyor. Evet, şimdi bu denge tahtalarından, engellerinden yine geçmeye devam ediyor. Bir sağdan bir soldan derken
Nasıl tutacağım bunu iki elimle?
işte onu da sen yapacaksın. Bir elinle onu tutacaksın, öbür elinle de onu tutmaya çalışacaksın. Nasıl yapacaksın acaba? Yavaş. <laughs> Kendini ağaca vurdun. <laughs> Bir şey olmadı değil mi?
Bu kadar.
Tamam bak onda nasıl?
Bunu da yetişmiş sanalım.
Evet. Yani şöyle bunu tutuyorsun bir elinle.
Dur tekrardan yapalım.
Bunu bir elinle.
Bu bir tane olduğu için yapamadım bir tane olduğu için.
Tamam bunu. Tamam hadi bununla yap tamam. Hadi bitirmişsin gibi yapalım. Orayı bitirmişsin gibi görsün herkes.
Evet.
Sen daha 5 yaşındasın ya. Bu kadar parkur bitirmişsin.
Evet.
Bravo sana. Alkış. Ben yapamıyorum alkış. Kendi kendine alkışla.
Bak bütün parkurları şuradan geçtim. Bir tek bunu yapamadım ama.
Ama orada bir tanesini koparmışlar onun, o yüzden. Senin bir suçun yok ki.
Evet.
Ne yapalım? Bir şey diyeceğim. Oraya bir çıkma da bir baksana.
Efendim.
Burada biz biraz eğlenmeye devam edelim. Videomuzun kapanışını nerede yapalım?
Bilmiyorum ki vallahi. Sen karar ver. Ben karar veremiyorum.
Buraya bakarak konuş ama ben duymuyorum seni ki.
Sen karar ver. Ben karar veremiyorum ama. İşte Survivor parkuru burada aslında. Gerçek parkur burası. Hadi. Bunları sen biliyor musun? Ben bunları bilmiyorum ki. Nasıl yapayım?
Ben de bilmiyorum ki.
Hı. Aa, ben bunu biliyorum.
Ona üstüne çıkıp böyle kendini böyle böyle tutunarak sallayacaksın anladığım kadarıyla sağa sola. Aerobik. Sağa sola. Ayaklarını aç biraz. Ay.
Yapamıyorum.
Senin ağırlığın yetmiyor babacım ona.
Başka bir şey deneyelim, gel gel. Tamam.
Kumsal maymun gibisin ha.
O kadar gidiyor.
Tamam hadi. Bir şöyle bir yorulduk. Biraz mola verelim, dinlenelim. Sonra sen...
Yok, ben yorulmadım. Sen otur, ben burada oynarım.
Tamam. Tamam hadi bir baş baş yap. Sen eğlenmeye devam et. Sonra kapanışı çekeriz.
Baş baş. Baş baş.
<laughs> Sana da baş baş. Ne yaptık bugün?
Çok iyi oldu.
Çok yorulduk, çok bunaldık değil mi?
Evet.
Bugün baba kız günlüklerinde çıktık. Arabamız Oscar'la. Nereye gittik?
Tabii ki de Şirin'e.
Şirinye'de gittik. Telefon kılıfımızı aldık. Ondan sonra eski iş yerime uğradık. Kimin yanına gittik?
Evet.
Yunus amcanın yanına, Sıla teyzenin yanına gittik değil mi?
Evet.
Oraya gittik, selam verdik, çayımızı içtik. Ondan sonra çok böyle gezerken yorulduk. Sonra ne yapalım dedik? Serinleyelim biraz dedik değil mi baba kız?
Evet.
Ne yaptık? Ne aldık serinlemek için?
Tabii ki de bir şey.
Serinledik. İçimiz dışımız buz gibi oldu. Ondan sonra arabamız da çok uzaktaydı. Arabamızın Oscar'ın yanına gittik.
Çok uzakta.
Yine yorulduk.
Evet.
Sonra dinlendik. Parka geldik. Fırat Yaşayan Parkı'ndayız değil mi babacığım?
Evet, şu an buradayız.
Fırat Yaşayan Parkı'ndayız. Kızım burada eğlendi, oynadı, kaydıraklara bindi, salıncaklara bindi. Orada slalom yaptı. Survivor parkurunda değil mi?
Evet. Çok eğlenceliydi.
Oradan evet. Bugün baba kız günüydü. Bugün böyle baş başa baba kız vakit geçirdik. Ama yorulduk artık, videomuzu da bitirelim dedik.
Hı hı.
Söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerimize?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ayrıca
Ayrıca tabii ki de yorumlara bir şeyler yazın. Tabii ki de.
biz onları okuyoruz değil mi?
Evet.
Kumsal'ın da dediği gibi arkadaşlar, kanalımız henüz çok yeni. Biliyorsunuz zaten birçoklarınız. Biz hep söylüyoruz. Abone olmak ücretsiz YouTube kanallarına biliyorsunuz. Bizde katıl butonu falan diye bir şey söz konusu değil. Kızımın hayalleri için açtım bu kanalı. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olup zili bildirimi açıp beğeni atıp, tamam Tintine bir müsaade et.
Tintine basmayı. Tintine, tintine.
Siz çocuk kanalında onun ismi Tintin. Yetişkin kanallarında zil onun ismi. Bildirimleri açıp kanalımıza abone olup yorumlarınızı yaparsanız, beğeni atarsanız çok seviniriz. Kanalımızın büyümesi gerekiyor. Daha güzel içeriklerin sizlerle buluşması için desteklemeniz gerekiyor.
Evet. Şimdi yeni başladığımız için çok kanalımız yok. Değil mi?
Çok kanalımız değil, çok abonemiz yok. <laughs> Çok kanal olmaz zaten. Abonemiz hala az. Elimizden geldiğince biz güzel içerikler sizler için oluşturmaya çalışıyoruz ama sizler de abone olup, beğeni atıp, yorum atıp Bize destek verirseniz biz de çok seviniriz. Bomba içerikler gelmeye devam edecek.
Evet, bomba bomba.
Evet. Bomba bomba içerikler gelmeye devam edecek. Baba kız Tempra Günlükleri kanalında arabamız Oscar'la üçümüz çok deli, çok çılgın, muhteşem videolar çekmeye devam edeceğiz, değil mi?
Hı hı. Bak. Evet.
<laughs> Kendi kendimize efektlerimizi de yapıyoruz. Neyse, uzatmayalım daha fazla.
Evet, ben yankıma sesi yapayım mı baba?
Sonraki videoda yapalım artık, tamam mı?
Tamam. Ay.
Hadi bitirelim artık videomuzu. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.